Son dakika gelişmesi Aksarayspor'da çok sıcak gelişmeler yaşanıyor. Şaban Yıldırım'la yollar ayrıldı.
Şimdi bu saatten sonra neye bakacağız? Hem ekran başındakiler hem biz değerli yorumcular ve sevgili moderatörümüz. Şu anda Şaban Hoca ile yollar ayrıldı ve gelecek teknik adamında bu ligi bilen, bak bu ligi bilen, tecrübeli, bu ligin içinden gerçek bir adam olmalı.
Ya bu işin Sevgi tercümesi mecburiyeti yok.
Dışarıdan yani bu ligi, yani ligi bilmesi lazım. Yani
Gelecek bu çocuklara abilik yapacak, babalık yapacak ya.
ya şimdi ligi de bilmesi lazım.
Hadi aslanım diyecek ya. Ya şimdi bak hele zaten başında ligi kim biliyor?
Abiyle babalıklı olmuyor sevgili Kartal bu iş. Yani ligi de bilecek.
Yakup Ateş biliyor mu ligi?
Biliyor.
Bu çocuklar dokunacak adam lazım. Hadi Hamit'im, hadi Bilal Bey.
Yakup Ateş yine biliyordu işte. Dediğin gibi biraz iletişimi kuracak bir teknik adam lazım.
Ya şimdi işte gel zaman topladığı zaman ya bu ligi sadece şeyde Fırat Kul da biliyor. Doğru mu? Fırat Kul da biliyordu. Adam geldi hafif dokunuşları yaptı. Fuat Kavaş çektiydi. Kerim Fırat çektiydi. Oradaki oynama çıkardı. Forma verdi. Motorunu yükseltti. Şimdi bu dakika Aksaray gelecek her hoca şunu yapın bunu yapın demez.
Sevgili kardeşim, motive olayında mesela ne yaptık? Erbaa maçı öncesinde sonrasında ne oldu? Şehrin belediye başkanı, ticaret odası başkanımız hepsi gitti.
Yetmez.
Bir de anlamadım.
Yetmez.
Motivasyon da yapıldı. Ben şu anki yapıldı. Fırat Gül nasıl gelip bir eline bir ince dokunuş yapıp Elazığ maçını toparladıysa bize de bu ligi bilen öyle bir hocanın gelip takımı toparlaması lazım.
İşte babalık yapacak, abilik yapacak.
Şimdi Recep Bey kardeşim, Aksarayspor futbol takımının kaliteli bir kadrosu var. Eksiklere rağmen şampiyon olabilecek bir oyuncu topluluğu var. Bu takıma dokunacak, bu takıma motive edecek, son 5 haftada abilik yapacak bir isim lazım. Bu isim çok da şey yapmaya gerek yok, irdelemeye gerek yok. Mesela sosyal medyada Bülent Yeni Hayat ismi geçiyor. Elazığ'ın eski hocası.
Elazığ Spor'un eski hocası.
Getir, şampiyon yapsın.
Bak ben de bir şey söyleyeyim.
Grubu tanıyor.
Şimdi Aksarayspor maçı bitti ya. Elazığ'da önemli bir isim. Medyacı kendisi kardeşim. Yanıma geldi, Allah var. Dedi ki sakın ha dedi Bülent Yeni Hayat'la anlaşmayın dedi. Ben dedim ki bizim hoca duruyor dedim ya. Öyle bir şey yok dedim. Yani öyle bir şey olursa dedi Bülent Yeni Hayat'ı da takım başına getirmeyin dedi. Ya ben de bakalım şimdi hocam ben bir şey diyorum. Şu anda hocamız var. Yani hocamıza takım başında böyle bir şey yok. Sen neden bu şey dedim. Ya dedi, değiştirirseniz dedi, değiştirirseniz falan dedi.
Ya benim demek istediğim Bülent Yeni Hayat'tan ziyade şöyle. Grubu bilen, ligi bilen bir hoca. Zirveye mesela Bozkurtlar vardı. Ümit Bozkurt, Serdar.
Grubu sana Yakup Ateş biliyor. Oğlum biliyor. Bu futbolculara bir kez daha söylüyorum. Babalık yapacak, abilik yapacak, hadi aslanım diyecek, hadi koçum diyecek, ben bugün seninle maç kazanırım diyecek kişi lazım.
Tamam.
Net söylüyorum.
Kartal biraz da futbol bilmesi lazım yani. Öyle camiden imamı getirelim, koyalım takım başına.
Ya
Yok canım, o kadar değil ya
canım ben hoca hayır
Yani
Hamit'ciğim.
canım şimdi
Hamit'ciğim şimdi.
yani futbol şimdi Bilal abinin dediği gibi ligi bilecek tecrübeli bir adam.
hoca da önemli tabii de. Yani hoca da önemli de.
Yani futbolcuya dokunacak bir insan lazım. Tabii ki motivasyon da çok önemli.
Ya.
İnşallah bu
Evet.
Kalmış 5 hafta.
şekilde olur.
Şaban Hoca'nın yolu açık olsun diyelim. Yorumlara bakalım.
Tabii Şaban hocamız da
Şu soruyla devam etmek istiyorum size. Bu yorumlardan da gelen bir soru bu. Hoca bu arada çok... Evet, Rafet Bey'e, Aksarayspor basın sözcüsü Rafet Altıpınar da birazdan yayınımıza bağlanacak. Aksarayspor'da çok sıcak gelişmeler yaşanıyor. Teknik direktör Şaban Yıldırım'la yollar ayrıldı. Resmi hesapta açıklamayı yaptı. Neler oluyor bu konuda? Aksarayspor'da yeni teknik direktör kim olacak? Aslında gündemimiz bu olacak ama biraz yorumlara yer vermek istiyorum değerli konuklarım. Nazilli yenemediği günden sonra hoca için kayıp yollanmalıydı. Helal olsun yönetime, çok geç karar ama olsun, emekleri için Şaban Hoca teşekkürler. Buraya kadar getirdi ama bazı çiçekler bazı topraklarda olmuyor Recep abim demiş. Şöyle bir bakıyorum, geç oldu maalesef. Hani güveniyordunuz bu hocayla şampiyonluk gelecekti. Keşke 3 hafta önce gitseydi. Sevgili Ümit Altınsoy, şöyle bir bakalım arkadaşlar, çok fazla yorum var. Geç kalanı çok, bu arada çok fazla Şaban Hoca'ya ayrıldığına dair olumlu yorumlar var sevgili arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Van'dan selam olsun. Yol yakınken derhal Saffet İşler ya da Zafer Hizarca hocayı getirin. Bu adamlara kefilim. Van'dan bir yorum gelmiş. Aksaray şampiyon yapar Saffet İşler. BJK altyapı koordinatörü çok iyi hoca. Zafer Hizarcı hocamız da Karaman Batman'ı şampiyon yaptı. Saygılarımla Cihan Durmaz, profesyonel futbolcu izleme analiz danışmanı demiş. Van'dan selamlar demiş. Eyvallah. Birinci ligi daha maliyetli olacak. Milli takım yavaşladı. Biraz bir üst lige çıkınca bizim takımımız yavaşladı diyor sevgili Eyüp. Ödenek alıyor mu? Bir daha bakalım. Birinci ligi daha maliyetli olacağı için takım yavaşladı. Biraz bir üst lige çıkınca ödenek alıyor mu kulüp? Aksaray birinci lige kaldırabilecek miyiz? Teknik direktör Elazığ'dan ayrılan hoca gelebilir. İyi hoca gelsin, şimdiden seyredin takımı. Aks şöyle bakalım bir. Yeni hocanız Bülent Yeni Hayat olabilir mi demiş sevgili Alper Sağlam. Birazdan değerli Alper basın sözcümüz bağlanacak. Bu konuda sorularınızı sorabilirsiniz sizler de yeni hocayla ilgili olarak. Evet, basın sözcümüz bağlanacağı sırada da şöyle bir ben Hamit Bey'le başlayıp sizlere dönmek istiyorum. Yeni hoca kim olur? Veya nasıl biri olmalı?
Şimdi az önce de söyledim. Bu ligin bilen özellikle ikinci lig kırmızı grupta çalışmış bir hoca olacağını ben tahmin ediyorum. Hoca
isim ve böyle sen desen ki mesela 3 hafta sen A, B, C desen kimi söylüyorum?
yani şu anda büyük ihtimalle yönetim zaten hocayı belirlemiştir. Yani mutlaka hocayla anlaşılmıştır.
B planı var mı? Var mıdır diyeyim B planı. Yani hoca şimdi
Bence hoca işi 3-5 gündür görüşülen bir şeydir ki hemen olacak bir iş değildir. Yıllardır hepiniz de bu işin içindesiniz. Mutlaka bir B planı hazırdı. Bugünkü dünkü mağlubiyet sonrasında da hoca konusunda Mutlaka yönetimimiz, sportif direktörümüz işi bitirmişlerdir ve bence yarın bir gün maç dediğin gibi maça da gelebilir.
Yarın cuma çünkü pazar günü aslında
Tahmin ediyorum. Yarın cuma, pazar
Pazar günü maç var. 3 gün var.
Yarın hoca gelir.
maç var. Yarın
gelir mi?
Yarın
Yarın hoca gelir.
Bence
hoca
açıklama yaptı.
de açıklayabilir.
gelir. Yani şimdi hani
Birazdan Rafet Başkan'a
Evet abi, sporvizyonu.
yazıyorlar ya, hoca Bülent olsun, hoca Hamit olsun, hoca şu olsun, hoca Zafer şu bu. Ya bence hoca bellidir arkadaşlar.